on Ocak Çalışan Gazeteciler Günü'nde Türkiye'de gazeteciler kara bir tablo ile karşı karşıya. iki bin yirmi üç yılı basın özgürlüğü raporumuza göre Türkiye'de bir yıl içinde gazeteciler tam beş yüz altmış üç kez hakim karşısına çıkarak haberini, sosyal medya paylaşımını savunmak zorunda bırakıldı. Türkiye'de yetmiş iki gazeteci gözaltına alınırken bunlardan yirmi yedisi yaptıkları haberler nedeniyle tutuklandılar. Merdan Yanardağ, Barış Pehlivan, Tolga Şardan, Batuhan Çolak'ın da aralarında olduğu onlarca gazeteci haftalarını, aylarını cezaevinde geçirmek zorunda bırakıldı. RTÜK iktidarın sopası olma rolünü iki bin yirmi üçte de oynadı. elli dokuz kez ceza verdi, kanallar karartıldı, milyonlarca maddi para cezası kesildi toplam altı kanala. Yine sansür yasası iki bin yirmi üç yılında uygulamaya geçti ve bu uygulamadan en büyük zararı gazeteciler gördü. otuz üç gazeteci hakkında otuz altı soruşturma açıldı, altı gazeteci gözaltına alındı, bunlardan dördü tutuklandı. Erişim engelleri meselesi Türkiye'de basın özgürlüğü alanında gazetecileri kısıtlayan önemli konulardan biri olmaya devam etti. Ucu iktidara, bakanlarına, milletvekillerine, e, yereldeki yöneticilerine, bürokratlara giden her türlü yolsuzluk, usulsüzlük, taciz haberi erişime engellendi. Halkın bunu okuması, bilmesi, duyması engellendi. Bunların haberinin yapılması da yine engellendi, kısıtlama getirildi. Türkiye'de gazeteciler Anadolu'nun dört bir yanında yaptıkları haberler nedeniyle saldırıya uğradı, dövüldü, tehdit edildi. Yine gazetecilerin Türkiye'de protestoları, basın açıklamalarını izlemesi engellendi. İzlerken gazeteciler gözaltına alındılar ya da polis müdahalesiyle görevlerini yapmaları engellendi. sekiz Mart'ta kadınların protestolarını, bir Mayıs'ta işçilerin, cumartesi annelerinin protesto gösterilerini, basın açıklamalarını, hatta tutuklu gazetecilere ilişkin basın açıklamasını takip etmesi bile gazetecilerin engellendi polis müdahaleleriyle. Türkiye'de yine büyük tazminat davalarıyla gazeteciler, yazarlar yıl boyunca susturulmak istendi. Türkiye'de grevdeki gazeteciler, Sputnik Türkiye çalışanları yeni yıla, iki bin yirmi dört yılının ilk yılına işverenin şikayeti nedeniyle karakolda girmek zorunda bırakıldılar yüz kırk altıncı günlerinde grevlerinin. İşte saydığım tüm bu kısıtlamalar, tüm bu basın özgürlüğünü ihlal eden sansür, yasaklama ve baskılar nedeniyle Türkiye dünyada yüz seksen ülke arasında yüz altmış beşinci sıraya düştü basın özgürlüğü alanında. Yaklaşan yerel seçimlerde iktidarın yine hedefinde gazeteciler olacak. Aynı geçen yıl seçim döneminde ve deprem sonrasında olduğu gibi basını susturmaya, sindirmeye çalışacaklar. Ama biz halkın haber alma hakkı için mücadele veren gazetecilerin, basın kuruluşlarının yanında yer almaya devam edeceğiz. Demokrasinin olmazsa olmazı basın özgürlüğüdür ve bu mücadelede biz gazetecilerin yanında yer almaya devam edeceğiz.